Merhaba arkadaşlar, ismim İlke. Ee, bu videolarda sizlerle İngilizce öğreneceğiz. İlk videomuzda alfabeyle başlamak istedik. Ee, gördüğünüz gibi ben zaten alfabedeki harfleri önceden sizin için yazdım. Ee, öncelikle bunların nasıl telaffuz edildiğine birlikte bakalım. Ee, parantezlerde görebileceğiniz gibi Türkçe'de nasıl seslendirildiğine dair ufak notlar aldım. Ama aslında Türkçe ile ufak tefek böyle ses farkları olacak. O yüzden gelin birlikte bir bakalım nasıl seslendiriliyorlarmış. Başlıyorum. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q. Q'da bakın biraz daha farklı bir ses çıkıyor. Böyle U'yu biraz uzatıp hafif inceltiyoruz. Q, R, S, T, U, V, W. Yani iki tane U'yu yan yana koyduğumuzu düşünün gerçekten ismi gibi. Çünkü double iki dem, yani iki tane olması demek. W, X, Y ve de Z veya Z. İkisini de kullanabilirsiniz. Ee, az önce alfabenin harflerinin nasıl okunduğundan bahsettik. Şimdi İngilizce'deki bazı telaffuz farklarından bahsedeceğiz. Yani bir şeyleri okurken nasıl farklı sesler çıkardığımızla ilgili bazı kurallar var. Onların üzerinden birlikte geçelim. Ee, öncelikle İngilizce'de çoğunlukla sözcüklerin sonundaki E harfleri aslında okunmuyor. Bu Türkçeden biraz farklı ama alıştığınız zaman kolayca devam edebilirsiniz diye düşünüyorum. Mesela en bildiğimiz ve Türkçe'de de aslında olan bazı sözcüklerden telephone. Telephone derken bakın buradaki seslerin hepsini söyledim. Telephone ama E'yi çıkarmadım. Ya da mesela at anlamına gelen horse sözcüğü. Sanki E hiç yokmuşçasına horse diye okuyorum. Aynı şekilde ev yuva anlamındaki home sözcüğünde de yine home dedim ve E'yi yutmuş gibi oldum. Bir diğer kuralımız ise her sözcükte geçerli değil ama sıklıkla böyle karşılaşacağınızı düşünüyorum. Sözcüklerin başındaki ya da bazen hatta içerisindeki A harflerini Türkçedeki A gibi değil de E'ye benzer şekilde okuyoruz. Mesela elma anlamındaki apple. Burada E'ye benzer bir ses çıktı ağzından mesela apple. Sonra karınca anlamındaki ant ya da make yani yapmak sözcüğünde A'yı yine mak gibi okumadım, make diye okudum ve yukarıda söylediğim gibi E'yi yuttum. Bir diğer kuralımız ise bazı harfler bir araya geldiği zaman farklı sesler çıkarabiliyorlar. Mesela Şurada bakın üç tane temel örnekten bahsedeceğim. C, S ve P, yani C, S ve P harflerinden sonra H geldiği zaman farklı bir ses çıkıyor. Ne oluyor? Cheese, yani aynı Türkçedeki Ç harfi gibi oluyor. Cheese. Ya da mesela chat, sohbet anlamındaki chat. Aynı şekilde yine Ç sesi çıktı. Sonra mesela alışveriş yapmak ya da mağaza anlamındaki shop, yani Ş sesi çıktı. Aynı şekilde deniz kabuğu anlamındaki shell sözcüğünde de aynı sesi duyabilirsiniz. Sonra mesela yukarıdaki telefonun kısaltması olarak kullanabileceğimiz phone sözcüğünde de yine başında bu sefer F harfi çıktı P ve H'yi bir araya koyduğumda phone. Ya da mesela eczane anlamındaki pharmacy sözcüğünde de aynı sesi duyabilirsiniz. Bir diğer kuralımız ise e, baştaki C yani C harfi farklı sözcüklerde farklı sesler çıkarabiliyor. Bunun genellikle e, nasıl olduğunu belirleyen harf de kendisinden sonra nasıl bir sesli harf geldiği oluyor. Mesela Türkçe'de in, ince ve kalın harfler var biliyorsunuz. İngilizce'de de aynı şekilde aslında. Mesela burada city, yani şehir anlamındaki city sözcüğünde i harfi ince olduğu için S gibi çıktı C harfim. Ama cat dediğimde A, yani A ya da İngilizce'deki A harfi kalın bir ünlü olduğu için bu sefer K harfi çıktı. Bunların nasıl olacağını başta karıştırsanız bile sonrasında mutlaka pratik yaparak rahatlıkla oturtabilirsiniz. Kendiliğinden otomatik hale gelecektir. Sonra alfabe anlatırken az önce aslında üzerinden geçtiğim bir farktı bu. W ve V harflerinin farklı olduğunu unutmamamız gerekiyor. Ee, W zaten U'ların birleşimi demiştik ya, o yüzden biraz daha yuvarlak bir harf, U gibi. Ama V'yi çıkarırken dudağımızdan vermemiz lazım. Dolayısıyla W derken biraz daha böyle W diyorum ve böyle yuvarlak çıkıyor. Ama V'yi dudağınızı böyle dişinizi değdirerek söylermişçesine V demeniz gerekiyor. Sonrasında sözcüklerin sonundaki Y harflerinden bahsedelim. Türkçe'de olmayan bir şey ama yine alışacaksınız. Mesela cherry, yani kiraz anlamındaki cherry'de son harfi I diye okudum. Eğer ki sözcüğün sonuna geliyorsa Y harfi, çoğunlukla onu I şeklinde okuyoruz. Cherry. Ve bakın yine yukarıda verdiğim kuralla aynı. Cheese gibi cherry Ç şeklinde çıktı. Son olarak burada bakın bir ek var.
Baktığınızda nasıl e, ses çıkaracağını tahmin edemeyebilirsiniz. Ama aslında şın sesi veriyor. Bakın şöyle not edelim. Collection mesela Türkçe'de koleksiyon diyoruz. Hatta eğer ki Türkçe ile İngilizce'de aynı anlama gelen bir sözcükse Türkçe'de iyon dediğimiz sözcüklerde genelde İngilizce'de de şın dediğimiz sözcüklerle karşılaşacaksınız. Mesela eğitim anlamında education ya da organizasyon anlamındaki organization sözcüğünde de aynı şını duyabilirsiniz. O zaman şimdi de bu videonun görevine geçelim. E, alfabeyi öğrendik ve bazı ses kurallarını öğrendik. O yüzden sizden ricamız bu görev için alfabeyi kendi kendinize seslendirip ufak bir video çekip bize göndermeniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.